Para mı? Korku oyununda parayı ne yapacağız? Ses çok fazla ses. Müziği kapat. Grafik yüksek yap. Emeği geçenler mi? Pablo Escobar mı? Abi klarnette Jeff var. Saksafonda ben varım. Kemanda da Anthony Carey. Ben ve saz arkadaşlarım. Neyse, emeği geçenlere saygılarımızı sunuyoruz. Merhaba canlar, merhaba dostlar. Bugün sizlerle Evil Nun serimize başlıyoruz. Şimdi diyeceksin ki, Nocam, neden bir seriyi bitirmeden diğer seriye başlıyorsun? Arkadaşlar her gün video attığım için biliyorsunuz biz bazıları gibi New Game, New Game, New Game, Day May falan filan deyip yani N D N G gibi saçma sapan kanallarla bizi karıştırmayın. Biz her gün video atıyoruz. Ailemize abone olursanız sevinirim. Ailemiz büyümekte falan da demeyeceğim. Kanala abone olursanız arkadaşlar daha kaliteli, daha güzel içerikler gelecek. Kendinize iyi bakın. Video bu kadar diyormuşum falan. <laughs> Alakası yok. Arkadaşlar oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Gerçekten oyun nasıl oynanıyor bilmiyorum. Ne ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama Granny tarzında olduğunu duydum. Bildiğim tek şey bu. Ee, sesi kıstık. Grafiği yükselttik. Hadi oyuna geçelim. Tebrikler. Çocuğunuz bu okul tarafından düzenlenen yeni yaz kampanyasına ücretsiz katılmak üzere seçildi. En iyi özen ve dikkatle çocuğunuz unutulmaz bir yaz geçirecektir. İsmim. İsmimi gir. İsmim Nocam. Medeni halim. <laughs> Çocuğum lan ben. Meridin Converti. Eyvah. bin dokuz yüz altmış iki altmış üç yaz sezonu Dünya Kupası maçı. Tamam. Ne diyor? Öğretici, kan. Introya atla. Introyu merak ediyorum aslında. Normal mod, rüya mod. Bir oyun modu seç. Tehlikeli. Abi oyunun Türkçe olması beni benden aldı. Gerçekten güzel çevrilmiş oyun. Para kasıyoruz oyunda. Upgrade sistemi var. Bu da çok güzel. Şu anda oyun beni aldı içine götürdü ama ne yapacağım bilmiyorum. Tamam diyelim. Normal modda başlayalım. Ah, muhteşem bir intromuz var. Taksi ormanda bizi bir eve götürüyor ormandan geçerek. Çitlerin içinden geçtik.
Adamlar araba animasyonu bile koymuş. Oğlum tek kapı taksi mi olur ya? Taksi değil lan bu. Babamızın arabası falan herhalde. Baba! Ya da taksici artık kimsen. Bu kadın deli. Birinci gün. Ben Nocam ve iyi olacağım. İyi olacağım. Sanırım ileri gitmeden önce etrafa bakmalıyım. Harika. Ekranın sağ tarafına dokunarak daha okuyordum. Şimdi biraz ileri doğru ilerleyeceğim. Çok kolay. Kumandayı kullanarak yürüyebilirim. Belki çömelerek ne? Belki çömelmem gerekebilir. Woo! Squat yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir dakika, eğilirken saymam lazım. dört, beş, altı. Tamam neyse. Şimdi bu odadan çıkmam gerekiyor. Çıkışı bulmak için hareket et. Hareket ediyorum. Woo! Çıkışı buldun mu? Zamanlayıcı var. Burada T N T var. Lan oyun bir anda C S G O oldu. Ne oluyor? Bu düğmeyi kullanarak çevre ile etkileşime gelebilirim. Nice. Kadim silah çağırma kitabı. Göklerden karar indi. Kullan. Silah mı çağıracağız? Kitaptan çağırabilmek için önce bu eşyayı mağazadan satın almalısın. Aa, kastığımız paralarla mağazadan silah alıp gelip Evılnun mı dövüyoruz? Oo, çok iyi lan. Ben bu oyunu oynarım aga. Oyunu sevdim. Ee, Granny'den çalmışlar ama buraya bu sefer baza koymuşlar. Kapı. Aa, hareket etmek işe yaradı gerçekten. Çıkışı buldum. Şimdi yangın tüpü olması gayet güzel. Çünkü üstümüze gelirse yangın tüpü sıkarız. Evil Nun'ın ateşini söndürürüz. Buralara bakmam gerekiyor mu? Oo, buraya saklanabiliyorum. Oyun gayet iyi. Böyle kapıları açmak için bazı anahtarlar olmalı. Böyle kapılar. Böyle. Peki. Niye piyano girdi lan? Dark piyano. Şalter. Ananı avradını lan. Ne alaka ya? Neredeydin? Nereden geldin de böyle oldu?
İyi olacağım. Ben Nocam ve iyi olacağım. Her öldüğümüzde üç defa bunu mu yazıyoruz tahtaya? Bir de tek ayak duralım şöyle. Hmm. Sen dua et. Oyunun daha başındayız. Tuzak kapısı mı? Bir dakika, bu sesleri duyuyor muydu? Granny'nin mantığı hani. Burada da kapak var. Arkası kapalı. Aha. Geldi. Lan lan. Lan ne oluyor? Lan bu buraya girebiliyor. Nereye kaçacağım? E bu çok kötü. Bu çok kötü, çok kötü. Gördü bizi abi, yandık. Buraya geliyor. Kafamıza çekici patlatacak gene. Yok, görmemiş galiba. Görmemiş. Ay, oradan girmesini hiç beklemiyordum. E bir daha geldi. Abi burada mı şu anda? Bir dakika. Konuşma sesi geliyor burada. Banyoya girdi, üstüne kapıyı kapattı bizimle. Bak burada. Sopası burada. Haydi çattık mı? Keşke rüya moduna falan geçseydik. Daha oyunu bilmiyordum ya. Çok kötü oldu bu. Aa, kapının içinden geçemiyoruz. Kapının kolu bile bize engel oluyor geçmemize. Güzel. Duşumuz bayağı güzel. Jacuzzi'li falan. Kapı seslerini duymuyor galiba. Buralar kilitliyse biz de buradan gideriz. Şimdi aklıma takılan bir soru var. Bu açılınca buraya mı ses yapıyor, oraya mı ses yapıyor? Değişik bir soru. Geldi lan. Abi buraya kadar geldi. Kapıyı açacak sandım ya. Ne yapıyorsun lan sen? Evet arkadaşlar. Böyle bir manyağın yanındayız. Yaklaşınca kalp atışları duyuluyor. Ama arkası dönüktü. Ben yanından geçecektim ki. Oyunun <laughs> oyunun şeyini, e, animasyonlarını, yani mantığını çözemedim daha. Evet. üç hakkımız varmış. Bugün Dayak Okulu'nun son günündeyiz. Dayak atarak bizi eğitmeye çalışıyorlar. Hadi buradan gidelim.
Faraş alabiliyor muyum? Alamıyorum. Burada ne var? Oo, oğlum burada çok fena şeyler oluyor. Yanıyor muyuz buraya çıkınca? Abi yanıyormuşuz ya. Bir şans daha. Tamam, bir şans daha deneyelim. Son paramızı da buraya verdik. Ben Nocam ve I am very very good. I am photographer, street photographer and like your style. Tamam, burası e, bizi öldürüyor. Burada kapak var. Bu da bize kapak olsun. Önce şuraları bir gezmek istiyorum. Bir şeyler... Aa, ses yaptık. Kaç! Atla kapaktan. Aa, merdiven var. Çok güzel. Abi bu oyun var ya. Granny on beş basar. Buton için o bölümünde olman gerekli. Peki buraya kim basacak? Çıkamıyor muyuz mahzenden? Abi kaldık burada. Şu ne? Girişmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Bu eğilip her yere giriyorsa buraya da giriyordur ha. Abi ne biçim itemler var oyunda. Kol lazım diyor kapıyı açmak için de orası bizim çıktığımız yer zaten. Neden uğraşayım? Allah seni ya. Ah! Kaç. Kaç. Ne yapacağız? Kapı açıldı. Abi son gün için para verdim ya. Öldük. Ve hiçbir şey öğrenemedim oyunla ilgili. Ne oluyor abi? Maske ne alaka? Maskenin gizemini anlamadım ama yani bize kötü davrandığı ortada. Neyse arkadaşlar, bu bir inceleme videosuydu. Bir sonraki videoda daha da oyunu öğrenerek geri döneceğim. Biz ama o zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.